Bu videodaki niyetim, aklındaki kişinin senden sakladığı gerçek ne? Bunu ortaya çıkarmaya niyet alıyorum. Sevgili dostum, Kibele'ye hoş geldin. Nasılsın? Umarım çok iyisindir. Keyifler yerindedir. Evet canlar. Tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? Umarım gerçekten iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Hayatınızda her şey yolunda gidiyordur umarım. Bu zamansız zamana niyetli bir video. Yani ne zaman denk gelirseniz o zaman için alacağınız bir mesaj muhakkak var demektir. Bunu lütfen unutmayın. Ayrıca kolektif bir açılım arkadaşlar. Yani genele hitap eden bir açılım bu. Lütfen sadece uyumlandığınız mesajları alıp kabul ediniz. Ayrıca videoyu hype'lamayı lütfen unutmayalım. Etkileşimleriniz ve desteğiniz benim için çok kıymetli arkadaşlar. Eğer bu videoların devamını görmek istiyorsanız. Ayrıca sevgili dostlar, kişiye özel açılımlar yapıyorum, danışmanlık veriyorum. Bilgi almak isterseniz, ulaşmak isterseniz linki videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Şimdi uzatmadan hemen bir başlayalım bakalım. Aklındaki kişiye bir odaklanalım. Bu kişinin senden sakladığı gerçek ne? Bunu bilmeye, ortaya çıkarmaya, bu kişinin enerjisini çözümlemeye niyet alıyorum sevgili dostum. Bu kişinin senden sakladığı gerçek nedir? Evet canlar, şöyle bir odaklanın bakalım aklınızdaki kişiye, onun enerjisine, aranızdaki bağa bir odaklanın sevgili dostlar. Bu insan hayatı boyunca mücadele etmiş birisi. Elinden tutan olmamış. Savrulmuş hep ve kendisini hiçbir yere, hiç kimseye ait hissedememiş. Hep bir yarım kalma duygusu içerisinde hayatını sürdürmüş. Bu yüzden hiç gerçek anlamda anlaşıldığını ve sevildiğini hissetmediğini görüyorum. Bu hissiyat derinlerde, bilinçaltında o kadar net bir şekilde yerleşmiş ki bu kişiyi aslında ilişkiler noktasında tıkayan temel engelin bu olduğunu görüyorum. Bu yüzden hep karşısındaki kişilere ilişkilerinde hem bir temkinli yaklaşma hem de tam bir güvenememe, içini açamama durumu yaşadığını görüyorum.
Bu kişi hayatı boyunca belli sınavlar vermiş ve vermek zorunda kalmış birisi. Hayatında büyük fırsatlar yakalayamamış. Hep kovalamak zorunda kalmış, hep mücadele etmek zorunda kalmış. Bu yüzden üzerinde bir ağır bir enerji var. Sanki bilinçaltında onu tıkayan şey, hayatımda hiçbir şey bana kolaylıkla gelmiyor. Bu yüzden ben hep bir şeyleri almak için, sahip olmak için hep tırmalamak zorundayım, mücadele etmek zorundayım gibi bir duygusu var bu insanın. İlk önce bunu bilmemiz gerekiyor. Bu insanın mentalini, bilinçaltındaki kodları biraz çözümlediğimiz zaman aslında senden sakladığı gerçekleri de buradan bu şekilde çıkarım yapabiliriz sevgili dostlar. Peki, gerçeği nedir bu insanın? Senden sakladığı gerçek nedir? Şimdi, sen bu insanla olan bağında tamamen dürüstmüşsün, samimiymişsin. Hiçbir çıkarın yokmuş sevgili dostum. Kendi karakterini, kendi hakikatini, gerçeğini, duruşunu, sevgini, ilgini ortaya koymuşsun tüm yüreğinle, tüm kalbinle. Bu insan aslında ilk etapta bunu sindirmekte, bunu hazmetmekte ve anlamakta zorlanmış. Çünkü biraz önce baktık ya, bilinçaltı kodunda böyle bir sistem yok. Sevgili dostum. Diyor ki dışarıdan bir sinyal geliyor beynine. Bak bu insan seni seviyor, ilgi gösteriyor, sana gerçekten değer veriyor ama dur diyor bilinçaltı. Çünkü kodda öyle bir kod yok bilinçaltında. Hayır diyor, bir insan beni bu kadar sevemez, bana bu kadar değer veremez. Bunu hazmetmekte zorlanmış. Bu yüzden ilk etapta bilerek ya da bilmeyerek seni itmiş olabilir. Seni kırmış olabilir, üzmüş olabilir sevgili dostum. Ve burada bir haksızlık durumunun yaşandığını görüyorum. Bu insanın seni kırdığını, üzdüğünü, hayatında aslında senin onun hayatında hani istediğin yere koyamadığını görüyorum. Bu insan bunu biliyor sevgili dostum. Biliyor bu insan bunu. Ve senden sakladığı gerçek aslında şu. Ben senin daha fazlasını hak ettiğini biliyorum. Ben senin en güzelini, en iyisini, her şeyin hak ettiğini biliyorum. Ama ben hep bir maske taktım. Çünkü o maskenin ardında benim korkularım var. Benim yaralarım var. Benim sana yetemeyeceğim korkum var.
Aslında sen benden çok daha üstünsün. Belli özellikleriniz olabilir arkadaşlar. Parantez açıyorum. Daha yetenekli, daha çalışkan, daha görünür bir insan olabilirsiniz. Bu insan aslında bunları kendine yediremediği için, aslında gururuna yediremediği için bir maske takmış, ya bilerek ya da bilmeyerek sizi kırmış ve üzmüş. Aslında sakladığı temel gerçek bu sevgili dostlar. Bunu filtreleyerek, çok güzel bir şekilde kamufle ederek aslında hata sizdeymiş gibi davranmış olabilir. Kusur sizdeymiş gibi. Bir yanlış varsa ortada, bir hata varsa, çözülmesi gereken bir sorun varsa bu sizden kaynaklıymış gibi davranmış olabilir bu kişi. Bakın arkadaşlar, görünen var, bir de görünenin arkası var. Biz burada hem bir bilinçaltı okuması yapıyoruz, hem de bu kişinin aslında bilinçaltındaki kodların çözümlemesini yapıyoruz. Bu şekilde düşünün. Eğer bu kişinin niyetini, gerçeğini bilirsek davranış kalıplarını çok daha rahat bir şekilde çözümleyebiliriz. Aslında olayın özü bu sevgili dostlar. Peki <laughs> bu insan baktığımızda sevgili dostlar, niye peki, yani niye bu kadar üzdü sizi? Gerçekten bilerek, isteyerek mi üzdü? Pişman mı şu anda? Arkadaşlar bu insan duygularını evet yoğun yaşıyor. Ama hep bir maskeleyerek yaşıyor. Mesela bir pişmanlığı var, size yanlış bir şekilde davrandı ya. Bunu kendi içinde bir kılıfa sokarak, bunu bu şekilde düşünerek, ya kendisini aslında buna inandırarak devam ettiğini görüyorum. Bu tamamen kendini koruma mekanizması sevgili dostlar. Bu insanın hayatı çok renkli görünebilir size. Çok nasıl desem, çok sosyal bir insan olabilir. Çok gerçekten dışarıdan bakıldığında güzel bir imaj çizen birisi olabilir. Hayatında kendisini eğlenceye, işte sosyal medyaya, sosyal ortamlara adamış ya da o şekilde görünen birisi olabilir. Hayatı bu şekilde yaşayan birisi gibi görünebilir. Hem şu andaki enerjide hem de genel bu insanın çizdiği profilden bahsediyorum sevgili dostlar.
Bakın, bu bir kılıf arkadaşlar. Bu gerçek değil. Eğer şu an bunu merak ediyorsan bu mesaj da senin için geldi. Bu insan dışarıdan şu anda sana bu şekilde bir profilde gözüküyor olabilir. Birilerini ekliyordur sosyal medyadan, gezip tozuyordur, eğleniyordur, hayatına bakıyormuş gibi gözüküyordur. Hayır beni unuttu, devam ediyor diyor olabilirsin ama hayır. Gerçeğine baktığımda işin özüne bu insan tamamen kendi hatalarına, kendi kusurlarına aslında bir kılıf uydurup onu o şekilde kendi mantığına böyle kabul ettirip kendisini tamamen koruma adı altında hayatına devam etmeye çalışan biri. Bakın arkadaşlar, siz bu kişiden çok daha güçlüsünüz. Bunu asla unutmayın. Çünkü siz hatalarınızla yüzleşen birisiniz. Diyorsunuz ki gerçek neyse ben canımı acıtsa dahi ben bilmek istiyorum bunu. Ben bununla yüzleşeyim ve hayatıma devam edeyim diyorsunuz. Ama bu insan sizin gibi değil. Lütfen kendinizi baz alarak, kendi karakterinizi baz alarak bu insanı değerlendirmeyin. Bu insan apayrı bir mevzu. <laughs> Zaten şu anda birlikte bakıyoruz sevgili dostlar. Bu insanın toparlayacak olursam gerçeğinde senden sakladığı şey kendi korkuları, kendi kaygıları, yüzleşmekten korktuğu şeyler, yetersizlik korkusu, senin daha üstün, daha aslında güzel ona göre daha yüksek özelliklere sahip olman, sana yetişemeyecek olduğu kaygısı. Ufak bir nüans daha vereyim. Arkadaşlar, siz bu insanın hayatında olduğunuzda bu insan daha iyi birisi olmak zorunda. Daha başarılı, daha güçlü, daha kendine yeten, daha belki görünür birisi olmak zorunda. Bu insan bu baskıdan da aslında korkuyor. Böyle düşünün arkadaşlar. Bu insanın sakladığı gerçek buymuş. Bunu maskeleyerek belli davranış kalıplarında size yaklaşmış olabilir. Yalan söylemiş, aldatmış, yarı yolda bırakmış, açıklama yapmamış, kalbinizi kırmış olabilir sevgili dostlar. Yaşadığınız senaryo her ne olursa olsun. Bakın arkadaşlar, çok arkadaşım şu anda beni dinliyor. Herkes lütfen kendisine uyan mesajı alsın. Bu insanla yaşadığın ilişkinin dinamiği çok farklı. Herkesin çok farklı. Senaryolarınız da çok farklı olabilir. Ama bu insanın sakladığı gerçek bir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sakladığı gerçek bu. Lütfen bu insanı gözlemlerken, izlerken, davranışlarını, size olan yaklaşımlarını çözümlemeye çalışırken bunu baz alın. Bunu göz önünde bulundurun.
Burada önemli olanın siz olduğunu asla unutmayın arkadaşlar. Her ne olursa olsun hayat devam ediyor. Bu insanla ilişkin bitmiş olabilir, şu an hayatında olabilir. Alacağın kararlarda önceliğin kendin olmalısın. Merkezin hep kendinde kalmalı. Bu açılımları bu yüzden çok önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü insanın hayatında kırılmalar vardır, dönüm noktaları vardır. Bu gibi durumlarda alacağınız kararlarda gerçekleri bilmek ya da karşınızdaki kişinin niyetini bilmek size çok daha sağlam ve çok daha öngörülü adımlar atmanıza fayda sağlar. Evet canlarım, hepinizi çok seviyorum. Gerçekten bütün güzel dileklerim hep sizlerle. Umarım hayatınızda her şey yolunda gider. Kalbinizden, aklınızdan geçen bütün niyetler, bütün evrenin sağladığı kolaylıkla sizi bulur. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda sevgili dostlar enerjinizi sabitlemeyi lütfen unutmayın. Eğer uyumlandıysanız lütfen yorumlarda uyumlandım şeklinde belirtin sevgili dostlar. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Benim için hepinizin enerjisi, yorumları tek tek çok kıymetli. Bunu lütfen unutmayın. Yine açılımlarda görüşmek üzere.